Şu kapıdan çıkalım hadi ya, bakalım ne oluyor. Çiko bekle beni. Abi evin dışına çıktım. Ne oldu, bir şey oldu mu?
Yok ya, kendini bilmesin biri gelmiş oraya buz kabuğu atmış, yemiş atmış.
Utanmaz abla bunlar, yaparlar yani. Dikkat et kendine. Abi epey yükseldik mi? Harbiden yükseldik. Gel bakayım kayayım. <laughs> Gerizekalı çomar, böyle kayarsın işte. Oğlum sıçıyor bunlar. Aha. Kuş sıçıyor. Kuş yüzümüze sıçtı.
Ne oldu oğlum diye geldin yine buraya?
Abi geziyoruz, oyun oynuyoruz. Oynamayalım mı?
Oyun oyna da sen çok şey yapıyorsun. Ha böyle değişik şeyler deniyorsun.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Muah, aşkım benim.
Bana aşkım deme.
Ne demek aşkım deme? Ne demek aşkım deme? Sana sürüyle şey getirdim ben burada. Bütün gizli zarflarını ben getirdim.
Olabilir ama...
Bak abi çomarı çok rahat uçuruyoruz ya. Hadi hadi çomar, çatıya gitme oğlum. Dedeme doğru götür beni. Gerizekalı. Sen kime? Sen kime? Sen kime vuruyorsun lan? Abla ne oldu sana abla? Tersini. Oha, ablamın kaburgaları yer değiştirdi. Vallahi yer değiştirdi. Çomarı bir daha uzaya çıkartayım mı arkadaşlar? Kafana gelmesin. Şuraya atlayabilir miyim? Ah vallahi atladım ha. Kedi gibiyim ha. Kedi gibiyim. Bakayım. Aha. Aa, bizim bu şeyin içindeyiz. Gizli kulemiz vardı ya arkadaşlar. O evin içiymiş burası. Geldik yine güzel evimize. Nene, ben geldim nene. Bir sarıl. Özledin mi çocuğunu? Sarıl bir. Sarıl aslanım. Çıkar gözlüğü. Gözlük yakışmıyor sana. Güzel kadın. Ay uçurma uçurma. Çiko. Çiko neredesin Çiko? Çiko. Çiko. Geldim yine Çiko. Ha, ne yapalım Çiko bugün? Çiko bugün ne yapalım? Çiko gel bakalım. Çiko bugün akvaryuma girmeyeceğim. Evin dışına çıkmayı deneyeyim mi? Eskiden çıkıyordum şuralardan filan. Bir deneyeyim mi arkadaşlar? Şu kapıdan çıkalım hadi ya. Bakalım ne oluyor. Çiko bekle beni. Abi evin dışına çıktım ama kolum içeride kaldı. Bunları çıkartmam gerek. Heh. Abi yine evin dışına çıktık. Hatırlıyorsanız eski videolarda da çıkıyorduk. Buralar bambaşkaydı. Bir bakalım şimdi neler olmuş. Evin dışında neler değişmiş. Aslında her şey aynı gibi ama buradan evin dışına direkt çıktığımızda büyük ihtimalle yine aşağıya düşüyoruz arkadaşlar. Bu ne işimize yarıyor? Aha, en azından dışarıda ya da evin içinde gizli bir şeyler varsa bu taraftan görebiliyoruz. Aha! Düştü işte abi. Evin içini inceleyelim hemen, bir şey var mı? Çiko! Çiko peşimden gelmeye çalışıyor. Çiko bekle, geleceğim oğlum. Vallahi düştük aşağıya. Nereye gidelim? Sokağa gidelim yine. Geldik yine. Güzel. Şunun güzelliğine bak abi ya. Bak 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 bak. Şşt, Çomar! Kızdırayım mı lan seni? Ama dövmeyeceğim bu sefer. Şşt şşt şşt. Elim sen de. Heh, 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 gel gel. Gel Çomar gel. Oy Çomar. Ne oldu lan? Gelemiyor mu buraya? Ha? Çikin. Çikin köpek. Git oradan. Oha! Burada vurdu lan bize. Hayvan. Bana vurdu lan. Yerin altında vurdu. Şerefsiz. Dur bakayım. Sen kayabiliyor musun lan? Heh? Dur bakalım çomarı kaydırabileceğiz mi abi? Heh, şöyle yapalım. Şşt.
Heh, gel bakayım kayıyor mu? <laughs> Gerizekalı çomar, böyle kayarsın işte. Nereye gitti lan bizim muzumuz? Abi burada da otlar insan otu değil ya. Çomar ne oldu lan? Ha? Kaydın mı? Kaydın mı? Gel gel gerizekalı gel. Gel gerizekalı gel. Gel bak ne yapacağım şimdi. Heh, heh, gel gel. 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 Gerizekalı. Sen kime? Sen kime? Sen kime vuruyorsun lan? Muzum nerede? Muzumu bul. Dur abi hemen uyuyayım. Muzla bakayım. Ablayı kaydırabiliyoruz mu? Bir de Pakize ablamıza gidelim abi. Pakize abla. Sana sürprizim var. Şimdi abi şuraya koyacağız. Ana. A abla ya ben göremedim düşüşünü ya. Dur bir kalk ablam. Heh, Pakize abla çirkin çirkin baktı bana. Dur şöyle şuraya koyalım. Heh, Pakize abla bir bana doğru gelir misin ablacığım? Bir bana doğru gelir misin? Allah seni top etsin abla. Allah seni top etsin. Yapamadık Pakize ablacığım. Şuraya atalım. Heh. Şimdi ablacığım bana doğru gel bakalım. Bana doğru gelmeni istiyorum güzel ablacığım. Allah seni top etsin diyecektim ama kaydın. Aferin ablam. Ablam. Abla kızmadın değil mi bana? Kız. Pakize. Pakize.
Merhaba ablacığım, nasılsın? Yine mi geldin?
Evet abla ya, temin seni düşerken gördüm. Ne oldu, bir şey oldu mu?
Yok ya, kendini bilmesin biri gelmiş oraya buz kabuğu atmış, yemiş atmış.
Utanmaz abla bunlar, yaparlar yani. Dikkat et kendine. Tamam mı? Muah, öptüm seni ablam. Ablam, ablaların gülü. Hadi ablam kalk bakalım. Kalk bakalım ablacığım. Kalk. Heh, heh. Biraz da bu tarafa ablam. Abla ne oldu sana abla? Tersine. Oha ablamın kaburgaları yer değiştirdi. Vallahi yer değiştirdi. Kalk abla kendine gel. Çomar. Çomar bu ablama. Sen mi yaptın lan? Pis çomar. Pis çomar seni. Hadi çomar uç oğlum. Bak abi çomarı çok rahat uçuruyoruz ya. Hadi. Hadi çomar çatıya gitme oğlum. Dedeme doğru götür beni. Ya da şuraya mı? Amca abimin yanına mı gitsek? Ula çomar. Ulan ulan. Ben bıraktım seni çomar. Çomar çok kötü çakıldın çocuğum. Çok kötü çakıldın çocuğum. Çomar. İyi misin yavrum? Nereye kadar uzandı bu ip böyle? Hadi çomar uç oğlum. Uç oğlum. Hadi. Hadi çomar. Biz bu işi yaparız seninle. Çomarı bir daha uzaya çıkartayım mı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi çomarla uçma vakti. Bütün her yeri dur dönelim çomar. Şöyle biraz alanımızı güzelleştirelim. Çok güzel uçuyoruz abi gördüğünüz gibi. Aha çomar yine kayboldu. Belli bu uçma sonrasında çomar kayboluyor. Abi epey yükseldik mi? Harbiden yükseldik. Güzel yükseldik. Bunu sevdiğim. Kanal Babata'ya abone olmayan varsa abone olarak bize destek olursa çok seviniriz arkadaşlar. Hemen aşağıdan abone ol butonuna tıklayın. Videoyu da beğenerek bize destek olursanız seviniriz. Ve yine uzaya çıktık. Ve burada yeter diyorum. Bıraktım abi. Bak bak bak. Çomar şimdi gözükecek. Bak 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 bak. Oha çomar nerede? Oha hala gözükmedi. Evet biz de aşağı doğru düşüyoruz. Acaba oyun dışına mı atılacağız? Yoksa şöyle yüze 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 sakin sakin herhalde oyunun dışına atacak bizi ama yine güzel bir gökyüzü macerası yaşadık arkadaşlar. Bu evin üstüne bak gelemeyeceğiz. Bence gelemeyeceğiz. İnşallah geliriz abi ya. İnşallah çatıda durur, içinden geçirmez bizi. İçinden geçirirse çok sakat. Duracak mı? Aha. Vallahi durdu. Vallahi durdu. Abi oyun dışında bir yerde durduk ha, size söyleyeyim. Ama takıldı. Burada kilitlendi. Baga girdi oyun. Bu tarafa gidiyor ama.
Bakayım. Aha. Aa, bizim bu şeyin içindeyiz. Gizli kulemiz vardı ya arkadaşlar. O evin içiymiş burası. Hah. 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 Oha, yine havada kaldı. Geldik yine gizli yerlerden buralara döndük. Burası yandıktan sonra buraya hiç çıkmadık. Bir de buraya çıkalım arkadaşlar. Hop. Hop, tırman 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 bakalım yandıktan sonra burada bir şeyler açılmış mı? Spreylerimiz duruyor. Bir de şuraya çıkalım. Çık oğlum. Çık aslanım. Çık. Burada bir şey var mı? Şu an burada bir şey yok. Şöyle gidelim bakalım. Bu tarafta ben hiç gezmedim arkadaşlar. Aha, güvercin. Hop. Seni üçkağıtçı. Pakize abla dikkat et, kafana gelmesin ablam. Güzel ablam. Ablacım dikkat et. Kafana gelmesin. Geledik, atamadık zaten. Pakize abla. Ah be! Ucundan kurtuldu. Bir şuraya çıkalım bakalım buralar nereye gidiyor. Gezmediğimiz yerlerdi sonuçta. Biz buraları gezmedik. Bakalım burada. Ha, şuraya çıkış var. Hadi bakalım çıkalım oraya da. Düşme. Düşme. Aman düşüyordum vallahi. Hop gidelim şuradan. Bir de buraya gelelim. Bakalım bu yol bizi o amcaya mı götürüyor lan yoksa? Ha? O adama gitmek için mi bu kadar çile çekiyoruz lan? Ha? Oraya çıkılabilir. Şuraya da çıkılabilir. Çıkalım mı şuraya? Şuraya gidelim mi? Harbi oraya hiç gitmedik ha. Gidelim abi, keşfedelim ya. Hep aynı yerlerde oynamayalım değil mi arkadaşlar? Hadi çıkalım. Bu çıkış efsane olacak dedik ama bir şey yokmuş burada ya. Bir şey yokmuş ya. Bakayım ekstra farklı açılardan. Köyümüzü görelim, köyümüzü. Yok abi, burada bir şey yok. Şimdi, şimdi şuraya tırmanacağız abi. Şuraya atlayabilir miyim? Ah vallahi atladım ha. Kedi gibiyim ha. Kedi gibiyim. Ee, burada gidecek yer yok mu lan? Dur şöyle yapalım. Hop hop hop. Şuraya çıkalım. Bunun üstünde bir şey var mı? Yok. Bir de buradan gidelim. Harbiden lan bunun üstünde bir şey yok. Bakıyorum şu kasabın oraya geçiş. Şuralar var. Şu kuşlar. Kuş yakalayalım. Nasıl yakaladım seni? Benden kaçabileceğini mi sandın? Anam ne oldu lan sana? Lan kuş. Abem. Oğlum sıçıyor bunlar. Aha. Kuş sıçıyor. Kuş yüzümüze sıçtı. O da seni. Koca kafalı seni. Koca kafalı seni. Şimdi arkadaşlar bakın. Kuşu uçuracağız. Uç oğlum. Lan kuş nasıl uçmaktır bu ya? Böyle uçuş mu var ya? Manyak kuş. Hop hop hop. Hoppa çıktık. Bir de şuraya atlayalım. Şuraya da atlayalım. Hop hop. Salami. Yine bir şeyler yapıyor.
Hoş geldin, ne yapıyorsun?
Abi ne yaptın ya? Ne yaptın ya? Ver şunu bakayım. Veremiyor da.
Ne oldu oğlum diye geldin yine buraya?
Abi geziyoruz. Oyun oynuyoruz. Oynamayalım mı?
Oyun oyna da sen çok şey yapıyorsun. Ne böyle değişik şeyler deniyorsun. Sakat bak bu oyundan banlanırsın.
Kim banlayacak lan beni? Kim banlayacak beni?
Neyse, dikkat et yine de kendine.
Tamam abi, sağ olasın. Sağ olasın Salih abim. Abi yalnız kolundaki dövmeye bakın ha. Korku filmi gibi ya. Salih abi.
Salih abi kalk abi. Ha neyse bunu da bırakalım arkadaşlar. Şimdi nereye? Aha kitap varmış lan burada. Ne kitabı bu? Sen aşağıda dur kitap. Sen aşağıda dur. Melton aşkım nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ne zamandır görmüyordum seni. Muah, aşkım benim.
Bana aşkım deme.
Ne demek aşkım deme. Ne demek aşkım deme. Sana sürüyle şey getirdim ben burada. Bütün gizli zarflarını ben getirdim.
Olabilir ama yüz abone getirmedin. yüz abone getirmeden lütfen beni artık ziyaret etme.
Tamam tamam. Şu an yüz abone gelecek sana. Sen de bu kapıyı açacaksın bana, tamam mı?
Tamam, yüz abone gelirse kesinlikle kapıyı açacağım. Ama senden daha on abone bile gelmedi. O sebeple bir an önce aboneleri topla. Buraya gel. Aboneler geldiğinde bambaşka sürprizler göreceksin. Gizli kapılar sana açılacak.
Tamamdır Melton. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere aşkım. Muah sana.
Görüşürüz. Hoşça kal.
Evet arkadaşlar, Melton'la olan bugünkü maceramızın sonuna geldik. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bye bye.
Kanal Babata. Hayvan destekçiler, size çok teşekkürler. Kanal Babata, Kanal Babata destek için çok teşekkürler. Haydi bakayım, yaşasın hayvanlar. Hayvan destekçiler, size çok teşekkürler. Kanal Babata, Kanal Babata destek için çok teşekkürler. Haydi bak bakayım, yaşasın hayvan liderler. Bakayım yaşasın hayvan liderler. Bakayım yaşasın hayvan liderler. Bakayım yaşasın hayvan liderler.